Evet, Berke Kılçık TV'nin avladığı 5 tane lahoz. Berke yine yapmış yapacağını. Çok iri bir lahoz. 10,5 kilo. 8-10 kilo arası. 1, 2, 3, 4, 5. Fangri, mercan. Bu da çok güzel.
Tekne de orada.
Ege'nin en güzel balıkları burada. Dik çekme. Ege'nin en güzel balıkları burada. Bu da fangri. Bu da küçüğü. Çok güzel balıklar, semiz balıklar.
Reşat.
İlk defa 5 tane lahoz geldi. Balıklar çok güzel. Derin su balığı. Canlı kalamarla yakalandı bunlar. Muhteşem balıklar. Maşallah maşallah. Güzelliklerine bakın.
Ne balığı bu?
Lahoz. Şişi olur güzel. Evet, Karaburun balık mezatında işte lahozlar, derin su balığı. Şişi çok güzel olur. Efsane balık. Canlı kalamarla yakalandılar. 8 ila 10 kilo arası 5 tane lahoz. Gövdeli ilk defa geldi. Muhteşem balıklar. Kılçık TV Berke avlamış kalamarıyla. Bunlar da fangriler. Yine Karaburun'un en güzel fangrileri. Şu biçime bakın. Efsane tuzlu olur bu balık. Sert et. Derin su balığı. Yine kalamarla avlanan balıklar. Muhteşem balıklarımız. Karaburun balık mezatında ilk defa 5 tane lahoz geldi. Muhteşem. Muhteşem balıklar Karaburun balık mezatında. Bugün 1 Kasım 2023. Evet, bunlar birazdan tartılacak ve hazırlanacak. Ahmet ile Balık Günlükleri kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız.